ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Biz etkinliğimize gelmekle bize şeref verdiniz. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun.
Vacip oldur cümle işte her kula, Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan ede Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, herkes ebter olmaya anın sonu.
Gibi, Hasan Hüseyin gibi, Sümeyye Yasir gibi, Musab bin Ömer gibi, Bilal-i Habeş gibi.
Peygamberi görmeden ona iman ettik. Biz peygamberi görmeden onu sevdik. Biz peygamberi görmeden ona aşık olduk. Onun için sizler biliyor musunuz ki peygamber bununla kimi kastetti? Peygamber bununla Diyarbakır İstasyon Meydanı'nı, Batman Otogar Meydanı'nı, Adana İstasyon Meydanı'nı, İstanbul Kazlıçeşme'yi, İzmir Akıncılar Meydanı'nı kastetti. Sizlersiniz onun kardeşleri. Rahmet peygamberi onu gördü, gitti yanına. Dedi ki sen niye üzgünsün? Anladı ki babası Uhud'da şehit olmuş. Buceyr'di bunun ismi. Buceyr üzgündü. Resulullah dedi ki sana bir şey söyleyeyim. Sen istemezmişsin Muhammed senin baban, Ayşe senin annen, Fatıma senin ablan olsun.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Meydandaki müminler.
Ne yapar, ne ister, ne için çalışır, gayesi nedir? Efendim, peygamber sevdalıları gerçekten peygamber sevdalısıdır. Derdi ve gayesi bu milletin imanıdır. Tıpkı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi ümmetine Efendimiz kadar düşkün hiçbir insan yeryüzüne gelmemiştir. Ümmetine düşkün, ümmetine şefkatli bir merhamet insanıdır Efendimiz. Bizler de onun ümmeti olarak, ümmeti Muhammed olarak biz de insanlığa medyunuz. Peki nasıl olacak bu Müslümanlar? Efendimiz fiziki varlığıyla bin dört yüz kırk iki yıl önce aramızdan ayrıldı, dünyaya gözlerini kapadı. Efendimiz içimizde midir? Nasıl içimizde olur? İki şekilde efendim. Bir, şahsı manevisiyle şu an burada olduğu gibi. Sonra, sonra efendim içimizde olacak. Ta içimizde, yüreğimizde, gönlümüzde. Yani bu ayetin tefsirini iyi anlayın.
Ahmet'se Muhammed Mustafa'sın. Sen Ahmet'se Muhammed Mustafa'sın. Doğumunla dünyaya şeref verdin. Sen Ahmet'se Muhammed Mustafa'sın.